Arkadaşlar merhaba, ben Candaş Göcen. Yine bir T Y T videosuyla karşınızdayız. Konumuz dünyanın yıllık hareketi. Dünyamızın yıllık hareketi adı üzerinde bir yılda süreç olarak tamamlanan bir harekettir. Dünya güneşin etrafında bir yolda hareket eder ve bunun sonucunda başladığı yere tekrar döndüğünde yıl kavramı ortaya çıkar. Yıllık hareket videosu aslında toplam üç tane olacak. Birincisi ve en önemlisi yörüngenin şekli. Şimdi dünyanın yıllık hareketinde bizim uzayda güneşin etrafında bir yolumuz var. Bu yolumuza yörünge deriz. Aynı zamanda yörüngenin diğer bir ismi de ekliptiktir. Dünya bir noktadan başlayıp o ekliptik yani yörüngeden bir tur atar. Peki bu yörüngenin şekli ne? Yörüngenin şekli elips. Yani tam bir daire ya da yuvarlak değil. Biraz eğri sizin anlayacağınız. Bunun sonuçları bizim için önemli. Ö S Y M de bunları soracak zaten size. Yani yörüngenin şekli elips ne demektir diye soru sormazlar. Şimdi dünya güneşin etrafındaki yoluna başladı, devam ediyor. Yıla girdik. bir Ocak'tan itibaren yeni yılmış gibi düşüneceğiz. Devam ediyoruz. üç Ocak günü dünya güneşe en yakın konuma gelir. Ki biz buna günberi, perihel diğer adı da günberi deriz. Ve dünya güneşe yaklaşır. Yaklaşık yüz kırk yedi milyon kilometre yakınına kadar gelir. Bu süreçte yaklaştığı için güneşin çekim kuvveti, dünya üzerindeki çekim kuvveti artacağından dünya daha hızlı döner. Ve bir günde üç günlük yol aldığı için Şubat ayından yirmi dokuz ya da otuz gün sürmesine gerek kalmadan yirmi sekiz günde işi bitirir. Yani Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesi yörüngenin şekliymiş. üç Ocak'ta güneşe en yakınız. Yakın olduğumuz için hızlı dönüyoruz ve Şubat ayında otuz gün sürmeye gerek kalmıyor. Yörüngenin şekli. Bir başka mevzu, buraya yaklaştık, yani güneşe yaklaştık. Güneşin bize çekim kuvveti de artar. Bizi daha çok çeker ve gelgitler var, duymuşsunuzdur. Medcezir adına da gelir. Tabii gelgitlerin büyük bölümü ayın çekim kuvvetiyle etkilidir. Ama burada üç Ocak günü güneşe en yakınsak büyük gelgit, daha büyük gelgit olur. Yani atıyorum gün, o gün okyanustaki ya da denizlerdeki sular yirmi santim değil de yirmi beş santim daha geri çekilir. Etkisi daha fazla güneşin dünya üzerinde çünkü. Yolumuza devam ettik. Yani yörüngede dönüşümüzü tamamlamak için yolumuza devam edeceğiz. Ve geldik dört Temmuz. dört Temmuz gün ötedir. Yani güneşe öte, uzağız anlamına geliyor. Nasıl ki yaklaştığımızda yüz kırk yedi milyona kadar yaklaşmışız, yüz kırk yedi milyon kilometre kareye. Uzaklaştığımızda da yaklaşık yüz elli iki milyon kilometreye kadar uzağa gidiyoruz. Ortalama dünya ile güneşin arasını yüz elli milyon kilometre gibi düşünebilirsiniz kabaca. Uzaklaştığımda ne oluyor? E burada yaklaştığımda güneşin çekim kuvveti artıyorsa burada azalıyor. Ve burada hızlı döndüğüme göre burada yavaş dönerim. Yavaş dönmem neye sebep olur?
Bundan sonraki konularda geçeceğiz zaten. Özel tarihler var. Mevsimlerin giriş çıkış tarihleri. Bütün özel tarihler yirmi biri iken Eylül'ün özel tarihi yirmi üçtür. Ki biz buna ekinoks deriz. Ekinoks gece gündüz eşitliğidir. yirmi üç Eylül günü dünyanın her yerinde gece gündüz eşittir. Ancak yirmi birinde olması gereken yere dünya iki gün geç gidiyor. Sebebi gün öteden dolayı dünyanın üzerine güneşin uyguladığı çekim kuvveti azaldığı için dünya yavaş dönüyor. Olması gereken yere iki gün geç gidiyor. Demek ki üç Ocak'ta dünya hızlı dönüyor. Daha hızlı gidiyor, daha çabuk gidiyor. iki gün uzun sürmesine gerek kalmıyor Şubat ayının. Ama dört Temmuz'da dünya yavaş döndüğü için yirmi birinde olması gereken yere iki gün gecikmeli olarak varıyor ve Eylül ekinoksu gece gündüz eşitliği yirmi üçünde yaşanıyor. Ve bu şekilde tam bir turumuzu attığımızda karşımıza yıl kavramı çıkıyor. Peki sonuçlarını bir de şöyle toparlayacak olursak sonuçları ne? bir. Birinci sonucumuz üç Ocak ve dört Temmuz tarihleri oluşuyor. üç Ocak gün beri güneşe yakınız, dört Temmuz gün öte güneşe uzağız. Hızlı döneriz, yavaş döneriz. Tabii dünyanın etrafında değil. Kendi ekseni etrafımızdaki hızından bahsetmiyorum. Güneşin etrafındaki hızımız daha hızlıdır, burada daha yavaştır. İkinci madde, dünyanın güneşe olan uzaklığı değişir. Zaten yörüngedeki kilometrelerden de anlarsınız. Şekilden de direkt anlaşılıyor. Yani dört Temmuz'da daha uzağız, üç Ocak'ta daha yakınız. Üçüncü madde, dünyanın yörüngedeki hızı değişir. E yani üç Ocak'ta hızlı döndüğümüz için Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyordu. dört Temmuz'da yavaş döndüğümüz için neydi? yirmi üç Eylül ekinoksu iki gün geç başlıyordu. Dördüncü madde, güneşin dünyaya uyguladığı çekim gücü değişir. Yani üç Ocak'ta yakınız. Daha yakın olduğumuz için çekim kuvveti iyice artar. Biraz önce gelgitten bahsetmiştim. Gelgit etkisi de artar. dört Temmuz'da e, daha uzaktan döndüğümüz için güneşe, orada da çekim kuvveti iyice azalır. Güneşin dünyaya uyguladığı. Beşinci madde, zaten sürekli üstünde durduk. Şubat ayı yirmi sekiz gün sürer. Niye yirmi sekiz gün sürüyordu Şubat ayı? üç Ocak'tan dolayı. Çünkü üç Ocak'ta güneşe yakınız. Güneş bizi hızlı döndürüyor ve Şubat ayının otuz gün sürmesine gerek yok. altı. Eylül ekinoksu iki gün geç başlar ya da yaşanır. Ekinoksu tekrar söylüyorum. Eşit yapan gün. Yani zaten coğrafyada ekle başlıyorsa genelde eşitlik ifade eder. Mesela ekvator neydi? Dünyayı iki eşit parçaya bölen çizgi anlamına gelir. Ekinoks gece gündüz eşitliğidir. Zaten dünyada iki gün gece gündüz eşittir. Birincisi burada zaten. Eylül, yani yirmi üç Eylül'de gece gündüz dünyanın her yerinde eşittir. İkincisi ise yirmi bir Mart. Bunlar aynı zamanda dünyanın baharları. Toparlayacak olursak dünyanın yıllık hareketi güneş çevresindeki tam turumuzu ifade eder. Yıllık hareketi elips şeklinde bir yörüngede yaparız. Bu yörüngede bizim birçok farklılığımız meydana geliyor. Birincisi, dünya güneşe yaklaşıp uzaklaşıyor ve buna bağlı olarak hızımız değişiyor.
Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyor. Eylül ekinoksu iki gün geç başlıyor. Gibi gibi özellikler hep yörüngenin şeklinin sonucu. Yörüngenin diğer adı testlerde görürsünüz ekliptiktir. Hatta bu yola ekliptik düzlemi de denir. Bir madde daha var bunlarla ilgili söyleyeceğim. Şimdi bizim buradaki hızımız sabit değil, orada eminiz değil mi? Hızımız sabit değil. Aynı zamanda bazen hızlı gittiğimiz için çabuk, bazen de yavaş gittiğimiz için geç kalıyoruz. O zaman şunu da diyebiliriz. Yarım kürelerde mevsim süreleri değişir, eşit değil. Yani şöyle düşünmeyin, dört tane mevsimimiz varsa bu dört mevsim hem kuzeyde hem güneyde, işte dördü üç yüz altmışı dörde böldük, eşit rakamlarla gitmez. Örneğin yirmi üç Eylül'den önce şu kısmı düşünün. dört Temmuz'dan itibaren yirmi üç Eylül'e kadar olan şurayı düşünüyorsunuz. Kuzey yarımküre, yani bizim yarımküremiz. yirmi üç Eylül'den önce neyi yaşıyor? Yaz. Normalde yazın bitmesi gereken tarih yirmi bir Eylül. Ama dünya yavaş döndüğü için kuzey yarımkürede yazlar iki gün daha uzun sürüyor. Demek ki buradaki güneşe olan uzaklığın değişmesi yarımkürelerdeki mevsim sürelerinde değişmesine sebep oluyor. Evet, genel olarak yörüngenin şeklinin sonuçları bunlar arkadaşlar. Ha, şöyle sorular gelebiliyor. Özellikle de soru bankalarında çok görüyor, görülüyor bu. İşte dünyanın yörüngesi elips. Elips yörüngeyi birazcık açıklıyorlar. İşte güneşe yaklaşıyor, uzaklaşıyor, değişiyor falan filan. Hatta şeklini de koyabiliyorlar. Diyorlar ki sonuçları bunlar. Eğer dünyanın yörüngesi elips değil de tam bir daire olsaydı ne olurdu? Yani güneşi şurada merkeze alalım. Diyelim ki şu bizim yolumuz olsun. Farz edin ki tam yuvarlak bir yörünge çizdim. Bütün noktalarda güneşe olan uzaklığımız eşit. O zaman şuradaki maddelerin arkadaşlar hiçbirisini anlatmazdım. Niye biliyor musunuz? Mesela gün beri gün öte. E benim her yerim eşitse hiçbir zaman yaklaşıp hiçbir zaman uzaklaşmam ki. Dünyanın güneşe olan uzaklığı değişmiyor. Zaten birinci ile ikinci madde birbirini tamamlar. Hep aynı yerde dönüyorum. E, hızım değişmez tabii ki. Çünkü hep aynı doğrultuda hiç yaklaşıp uzaklaşmıyorum. Güneşin dünyaya uyguladığı çekim kuvveti de eşit olur. Bir gün yaklaşmadığı, bir gün uzaklaşmadığı için. Sonra Şubat ayı yirmi sekiz gün sürmem muhtemelen bütün aylar birbirine eşit ya da yakın olur. İşte otuz gün, otuz bir gün sürmesi Şubat'ı da kapsardı. Eylül ekinoksu, yani gece gündüz eşitliği diğer bütün özel tarihlerde nasıl ki yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, bunda da yirmi bir olurdu. Dediğim gibi eğer yörüngemiz yuvarlak ya da tam daire olsaydı şu özelliklerin hiçbirini size anlatmış olmazdım. Bu Ö S Y M'nin geçmişte çok başvurduğu bir sistem. Yani olsaydı ya da olmasaydı ne olur tarzında yorum istiyor sizden. Yani tek başına bunu bilmen değil, bununla ilgili değişiklikleri de çözebilmeni istiyorlar. Evet arkadaşlar, Bugün dünyanın yıllık hareketine giriş yaptık ve yıllık hareket içerisinde yörüngenin şeklinden bahsettik. Bir noktaya daha dikkat çekip harita çalışmasına başlayacağım. O nokta ne? Tabii ki şu. Şimdi genelde öğrencilerin kafasına bu arkadaş çok takılır. Ne ile alakalı takılır? Bu yörüngenin şekliyle alakalı. İşte hep kuzey yarımküreden ibaret sandıkları için çoğu öğrenci maalesef dünyayı üç Ocak günü ya hocam işte güneşe yaklaşıyoruz ama biz üç Ocak'ta kış yaşıyoruz. Kuzey yarımküre için konuşuyorum. Ya da ne yapıyoruz? Temmuz'da biz güneşe çok uzağız ama yaz yaşıyoruz. Bu nasıl oluyor derseniz arkadaşlar yapılan araştırmalarda dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının sıcaklık üzerinde önemli bir etkisinin olmadığı ortaya konuluyor. Yani yaklaştım yanarım, uzaklaştım donarım diye bir mevzu yok. Eskiden çok söylenirdi, belki duymuşsunuzdur. İşte güneşe olan uzaklığımız bir santim artarsa donarız, bir santim yaklaşırsak yanarız gibi efsaneler var. Öyle bir durum yok. Niye? Bizim etrafımızda bir atmosfer var. Yaklaşık on bin kilometre yükseklikte bu atmosfer. Çok yoğun ve kalın bir tabaka. Şimdi atmosfere güneş ışınları geliyor ya, ben daha önceki videolarımda söylemiştim. Atmosfere gelen güneş ışınlarının dünyaya düşme açısı sıcaklık üzerinde temel belirleyicidir. Yani mesafe değil, güneş ışınlarının dünyaya hangi açıyla düştüğü önemlidir. İşte o yapılan araştırmalar var ya, güneş ışınları atmosfere girdikten sonra ısısını değiştirdiğini gösteriyor genelde. Yani atmosferin içindeki ışın değişikliğe sebep oluyor sıcaklıkla ilgili. İşte uzaklaştım, donarım, yaklaştım, yanarım gibi bir ifade yok. Tekrar söylüyorum. Sıcaklığın yörüngenin şekliyle çok da bir alakası yok. Yani yörüngenin şekli sıcaklığımızın üzerinde bir değişikliğe sahip değil. üç Ocak kış günü nasıl en yakın oluruz düşünmeyeceğiz. dört Temmuz yaz günü, işte kuzey yarımküre için nasıl o kadar uzakken yaz yaşıyoruz diye düşünmeyeceğiz. Evet, yıllık harekette yörüngenin elips şekli ve elips şeklinin sonuçlarını burada işlemiş olduk. Şimdi bugün biraz da yine biraz hızlı gitti. Bugün biraz da yine harita çalışacağız. Daha önce de söylemiştim, harita coğrafyanın omurgasıdır. Haritada yer bilmek lazım. Şimdi bugün dünyadaki deprem kuşaklarından bahsedeceğim. Deprem kuşağı kırık hattı anlamına gelir ve kırık eşittir fay. Hani kaynaklarda görürseniz şaşırmayın. Kırık eşittir fay. Bazen derler ki fay kırığı, yanlış bir ifade. Fay zaten kırık. Şimdi dünyadaki ana deprem kuşakları. Ana deprem kuşaklarından en en önemlisi için dünyanın sağına yani doğusuna gideceğim. Dikkat ederseniz en parçalı olan, en fazla adanın kırıklı malzemenin yapının olduğu yer dünyanın doğusu. Bu kısım şuradaki ta Rusya'da Kamçatka Yarımadası'ndan başlar. Japonya'nın üstünden geçer. Şöyle Filipinler, Avustralya, Yeni Zelanda böyle gider.
Şu kuşak buradaki birinci kuşak. Aynı zamanda şu kuşak buradan ayrılır. Endonezya, Malezya'nın güneyinden Hindistan'a doğru, Çin'e doğru uzanır. Bu dünya ise eğer bu harita açılmış bir dünya haritasıysa diğer taraftan bu arkadaş buraya denk gelir. E burada da Amerika Birleşik Devletleri var ya da Amerika kıtası var. Kanada, Meksika, özellikle Amerika'nın şu kısmı, Amerika'nın batı kısmı hem dağlıktır hem deprem hattıdır, yani fay hattıdır. Devam ettik, böyle devam ediyoruz. İşte Peru, Şili, Arjantin. Bu kıyı kuşağını da böyle işaretliyoruz. Heh. İşte bu iki arkadaş tek kuşak olarak geçer. Dünyadaki en önemli deprem kuşağı. Buranın ismi ne derseniz Pasifik Ateş Çemberi diye geçer. Akılda kalıcıdır, merak etmeyin, unutmazsınız kolay kolay. Niye ateş çemberi derler? Aynı zamanda bu arkadaşların orada yüzlerce de yanardağ var. Bu yüzden Pasifik Ateş Çemberi adını alıyor. Demek ki Pasifik Ateş Çemberi dünyanın doğusundaki kıtaların sağ tarafından, yani doğu kısmından geçer. İşte şurası Kamçatka Yarımadası'dır Rusya'da. Kamçatka, Japonya, Filipinler, işte Endonezya, Malezya ve Yeni Zelanda'ya kadar uzanır. Aynı zamanda bu hat ikiye ayrılır. Şu ortadaki Endonezya, Malezya'nın güneyinden de dolanarak Hindistan'a, Çin'e doğru uzanır. Bu hattın devamı Amerika'nın batısı, Kuzey Amerika'nın ve Güney Amerika'nın batısını etkiler. E, buradaki okyanusun adı, eski ismi daha doğrusu Pasifik olduğu için buraya Pasifik Ateş Çemberi denir. Günümüzde bu okyanus tek bir okyanustur ve ismi Büyük Okyanus. Ki Büyük Okyanus'a dünyadaki bütün karaları puzzle gibi birleştirirseniz sığdırabilirsiniz. Büyük Okyanus o kadar büyük. Demek ki dünyanın en önemli deprem kuşağı Pasifik Ateş Çemberi. Bilim adamlarının yaptığı hesaplamalara göre dünyada meydana gelen depremlerin yaklaşık yüzde yetmiş sekizi bu kuşakta meydana geliyor. Bu kuşakta meydana geliyor. Bu ülkeler çok hareketli, fay hatlarına yakınlar. Aynı zamanda levha sınırı. Levha ne? Dünyayı oluşturan her bir parça, yani puzzle'ın parçaları. Bunlar kıtasal ve okyanusal levhaların sınırları. Aynı şekilde burada da kıtasal ve okyanusal levhanın sınırı var. Bunlar birbirlerine doğru yaklaşma ve uzaklaşma hareketi yaptıkları için sürekli deprem riski var. Örneğin Japonya, unutmayın yerini, Ö S Y M sever işaretlemeyi de bu arkadaşı. Depremin çok olduğu yerlerden birisi. Hemen küçük bir parantez açayım. Şurada Filipinler var. Filipinlerin devamında şurada yaklaşık bin üç yüz kilometrelik denizin altında bir vadi var. Devasa bir boşluk, vadi içi suyla dolu. Orada dünyanın en derin noktası var. Oraya biz Mariana Çukuru deriz. Bugüne kadar iki kez inildi. Bir bin dokuz yüz elli sekizde İngilizler indi. Bir de yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dörttü herhalde. Titanic'in, Titanic filminin yönetmeni indi. Burası yaklaşık on bir bin otuz dört metre. Yani deniz seviyesinden on bir kilometre otuz dört metre daha aşağı iniyorsunuz. Dünyanın bilinen en derin noktası, yani metreyle falan ölçülmüyor tabii. Ses dalgalarıyla da ölçülmüş yıllar önce. Geldik ikinci ana deprem kuşağımıza. Orada biz de varız. Zaten ne demiştim size, harita açarsanız Türkiye'yi bir işaretleyin oraya. Türkiye şurası dünyanın kalbi gibi değil mi? Tam ortada duruyor. Şimdi biraz büyük yaptım görünsün diye. Türkiye'nin dışında taşmış olabilir çizimi. Burada Avrupa'nın güneyi, dağ sistemleri, Alp Himalaya hatırlayın. Devam ediyoruz. İran, İran'da da sık sık deprem olur. Afganistan, Pakistan, Hindistan, hatta şuralar yine Alp Himalaya'nın olduğu yerler. Evet. Zaten bunun adı da iki Alp Himalaya dağ sistemidir gençlik. Pardon, dağ diyorum. Deprem kuşağıdır. İşte bunlar dünyadaki iki ana deprem kuşağı. Zaten dünya nüfusunun önemli bir kısmı bu kuşakların içerisinde kalır. Biz de bu kuşaklardan ikincisinin neredeyse tam merkezindeyiz. Başka bir mevzu, burası Atlas Okyanusu gençlik. Şöyle boydan boya Atlas Okyanusu. Ve böyle çizdiğim siyah çizgi Atlas Okyanusu'nun altındaki bir yarı, bir kırığı ifade ediyor. Ve Atlas Okyanusu'nun ortasında hem deprem tehlikesi çok hem de lav sürekli oradan çıkar. Biz buraya boydan boya Atlas Sırtı deriz coğrafyada. Zamanında bunlar birleşikmiş. Atlas Okyanusu'ndan lav çıktıkça sağa sola doğru bu kıtaları itekliyor. Bakın şu Güney Amerika ile Afrika'yı şöyle puzzle gibi getirseniz oturabiliyor. Ama bugün aralarında yaklaşık dört bin sekiz yüz kilometre var. Bu Atlas Sırtı da birinci derece deprem bölgesidir. Aynı zamanda volkanik arazidir. Nerede su yüzüne çıkıyor? İzlanda. Bizi neredeyse her milli maçta yenen o küçük ülke. Yani Ankara Keçiören bir milyon yirmi bin, İzlanda yaklaşık üç yüz yirmi beş bin. Yani Keçiören'den üç tane İzlanda çıkarırız. Ama İzlanda bizi neredeyse her maçta yeniyor. En kötü ihtimalle bizde berabere kalıyor. İşte bu İzlanda ki büyük bölümü buzlarla kaplıdır. Birçok da yanardağ vardır. Bu arkadaş aslında bu Atlas sırtının çıkardığı lavların soğuyup soğuyup üst üste birikmesi sonucu sırtın yeryüzüne çıkmış halidir. Burası da bir deprem kuşağı. Bunlar ana deprem kuşağı gençlik. Yani bunun yanında tali deprem kuşakları da tabii ki var. Ama ana deprem kuşakları bu. Tekrar başa alıyorum hızlıca bir küçük tekrar. Dünyada iki tane ana büyük deprem kuşağı bulunur. Birincisi Pasifik Ateş Çemberi. Amerika kıtasını boydan boya aynı Ant Dağları gibi geçer. Diğer tarafı da Kamçatka'dan başka, başlar, Japonya, Filipinler aşağı kadar uzanır. Aynı zamanda ikinci bir kuşak olarak Endonezya, Malezya'nın güneyini de alır. Bu iki arkadaş komşudur ve bunların ikisine birden Pasifik Ateş Çemberi deriz. Dünyadaki en fazla depremin görüldüğü alanlardan biridir. İkincisi, bakın şurası Türkiye'ydi. Türkiye'yi de içine alan, Alp Himalaya sistemine dahil olan Alp Himalaya deprem kuşağı. Bunlar dünyanın hareketli noktalarıdır. Ve hala ben şu anda konuşuyorsam illaki konuşurken bu aralarda bir deprem meydana gelmiştir. Ama bu deprem hissedilmez, haberlere çıkmaz. O başka bir şey. Türkiye'de de günde yaklaşık dört tane deprem oluyor. Bunlar normal. Ne zaman belli bir şiddetin üstüne çıkıyor, o zaman haberlerde görüyoruz. Depremle ilgili özel bir bilgi e, sanırım iki bin beş ya da iki bin altıda soruldu. Niye iki bin beş iki bin altı? iki bin dörtte oldu çünkü. Modern çağın en önemli kayıplarından, belki de rakam olarak en büyük kayıplarından birisi Endonezya'da yaşandı. Şurada. Endonezya'nın burada bir adası var, Sumatra. Onun açıklarında iki bin dört yılında bir deprem oluyor. Okyanustaki bir tabaka ayağa kalkıyor ve tabaka tekrar düşüyor. Kalktığı için tabakanın altına su kaçıyor. Daha doğrusu sular oraya hücum ediyor. Sonra tabaka tekrar düştüğü için o kendisine doğru çektiği suyu itekliyor. Yani Endonezya'nın kıyılarında önce depremden sonra bir suların geri çekilmesi oluşuyor. Ve bu sular geri çekildiği için insanların çoğu da sahile akın edip bakıyorlar ne oldu diye. Yani bilim kurgu filmi gibi ani değil ama su çekiliyor. Tabii su çekiliyor ama sonrasında o çekilen su ne olacak? Tekrar oraya gelecek ve daha devasa bir dalga olarak gelecek. İşte iki bin dörtteki bu Endonezya'da yaşanan felakette depremin tetiklediği tsunami ile yaklaşık iki yüz seksen iki bin insan ölmüştür. Yani çeyrek milyondan fazla insan okyanusta meydana gelen bir depremden ölüyor. Ve bu tsunami dalgası olarak vuruyor. Bununla ilgili Ö S Y M Japonya'yı da sık sık örnek gösterir. Japonya da burada. Japonya gibi, Filipinler gibi, Endonezya, Malezya gibi ülkeler deprem araştırmalarına çok para harcarlar ve deniz üzerinde çok araştırma yaparlar. Daha doğrusu denizin altını araştırırlar. Sebebi o dalgaların ülkeyi vurmasından korktukları için. Nasıl sorulmuştu biliyor musunuz? Kökeni sorulmuştu o doğal afetin. Şimdi doğal afet, bizim dışımızda olan faaliyetlerin çoğu doğal afettir eğer insana zarar veriyorsa ya da canlıya. O doğal afetin kökenini sormuşlardı. Köken olarak işte nereye bağlı diye jeomorfolog ya da jeolojik kökenli doğal afettir. Çünkü yer şekilleri ve yer altındaki kırıkla alakalı. Jeolojik bir doğal afet oluyor ve o suyu hareketlendirip kıyıyı vuruyor. Bu küçük bir anekdottu. Genel bir değerlendirmeydi. Evet, bugünkü konumuz dünyanın yıllık hareketiydi. Ardından da yaklaşık beş altı dakika dünya deprem haritası çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.